Hepinize merhaba brolarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir brolarım. Bugün sizlerle birlikte iki hafta sonra Brawl Stars'ın en iyi dört YouTuber'ına bakacağız. Kendi listem, siz de kendi listenizi yorumlara bırakabilirsiniz. Like attıysanız, abone olduysanız videomuza geçelim. Arkadaşlar dördüncü sırada tutunamayan e, Amerika tarafından, Amerika'da bir kişi tarafından kanalı çalınan Hüseyin Mert var. Zengin hesap, fakir hesap videoları gerçekten çok izleniyordu. Ee, devam etseydi belki şu an iki milyon, iki buçuk milyon onları konuşuyorduk ama maalesef tutunamadı ve YouTube'u bıraktı. Sesini çok vermedim arkadaşlar Hüseyin Mert'in. Çok güzel de oynuyordu oyunu ya. Ama arkadaşlar Amerika tarafından bildiğiniz gibi hesabı çalındı. Hesabı çalındığı için YouTube'u bırakmak zorunda kaldı. Aga be. Şu kesişine hayranım ben. Şurada çok güzel kesmiş adamı. Arkadaşlar özellikle en çok izlenen videoları zengin hesap fakir hesapta üçüncü sırada kim varmış? Hüseyin Mert'ten çok veremedim çünkü eski kanalı yok. Arkadaşlar üçüncü sırada çok yakından tanıdığımız biri Berat Ali Yılmaz. Ses veremedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aga be. Şurada tepkiye bakın arkadaşlar. Ve Berat Ali Yılmaz arkadaşlar bence komikliği sayesinde üçüncü sırada. Çok komik bir YouTuber arkadaşlar. Çok güzel tepkileri var. Onu beğendiğim için üçüncü sıraya koydum arkadaşlar. Yoksa belki Hüseyin Mert üç olabilir. <laughs> Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Bu videosu çok keyifli. Hatta ben bu videonun linkini bırakayım arkadaşlar aşağı. Abi ya yedi. Tekte yedi yazdırmış bir de. Şansa bak dayı, bize eski zamanda beş altı yazmazdı. Kim çıkıyor? Oo. Oo. Arkadaşlar videoyu çok uğraştım gerçekten. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. İkinci sırada ben tahminleriniz üzerinedir. Çok belli olan biri bence. Ebrar'la birlikte yaptığı videolar sayesinde ünlülüğüne ünlülük kattı. O kadar iyi yere geldi ki Hayra'yla da yaptığı videolar çok izlendi. Oy oy oy. Hele Elaz'la yaptığı videolar. Zaten Brawl Stars bence Laz sayesinde Türkiye'de böyle bir kitleye ulaştı. Yoksa Brawl Stars, hatta Brawl Stars Türk dünya üzerinde en çok oynanan ülke Türkiye. Ve arkadaşlar geldik bir numaraya.
Bir numara tabii herkesin çok yakından tanıdığı Lazali arkadaşlar. Brawl Stars bu durumdaysa bir zahmet Lazali sayesindedir ya. Lazali olmasaydı Türkiye'de Brawl Stars bence böyle bir kitleye ulaşamazdı. En fazla oynanan yok ki. Dünyada da Lazali sayesinde bence bu kadar ünlü oldu. Şey, karakter çıkartma videolarını izlerken Lazali. Abi çok keyifli videolardı ya. Ya buralarım maalesef yavaş yavaş artık Minecraft'ta sardı Lazali. Ve bence Minecraft videoları Brawl Stars videolarından daha çok sarıyor. Muhabbetler olsun, başka şeyler olsun. Neyse buralarım, genel olarak video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın buralarım. Çünkü bu videolara gerçekten çok emek harcıyorum. Ee, en kötü bir yirmi dakikam gidiyor bu videolara. O da yani uğraştırıyor. Bir like atıp abone olursanız gerçekten beni çok sevinirsiniz. Ee, o zaman görüşürüz buralarım. Sizleri seviyorum.